Bugün Bozüyük'te Ağız Diş Sağlığı Merkezi, Toplum Ruh Sağlığı Merkezi, Aile Sağlığı Merkezi ve kreşten oluşan büyük bir kompleksin içindeyiz. İlimizdeki kamu yatırımlarını hep beraber yerinde denetliyoruz. İnşaat sahasını gezdik. Gerçekten işlerin vaktinde, zamanında yürüdüğünü gördük. Tabii çok güzel bir kompleks. Burası bittiğinde, tamamlandığında Bozüyük'ümüzün çok önemli bir ihtiyacını, ilimizin çok önemli bir ihtiyacını karşılayacak. Ağız Diş Sağlığı Merkezimiz Bozüyük'ün aynı şekilde devlet hastanemizle birlikte uzun yıllar ihtiyacına cevap verecek bir sağlık kompleksi haline dönüşmüş olacak. Her şeyle düşünülmüş güzel bir proje. Umuyoruz kısa zamanda bu projeyi yüklenici firmamız tamamlayarak hizmete alınmasını sağlarlar. Bundan sonraki devam eden ilimizdeki diğer kamu yatırımlarını da bu şekilde izleyerek, takip ederek süreçlerinin sağlıklı bir şekilde neticelenmesini gayret edeceğiz.